Şimdi e, öğrenciler eskiden bizde de iki bin dörtlü yıllarda giderlerdi, yurt dışı eğitimini alırlardı, doktorlarını yapar gelirlerdi. Ama şimdi hani ne olursa olsun gitmek istiyorlar. Yani Zeynel Bey zaten siz de veriyorsunuz. İşte Türkiye bir doktor kaybetti, Amerika bir garson kazandı diye manşetler atıyorsunuz. Gazetelerde de atılıyor. Türkiye bir mühendis kaybetti, Amerika bir kurye kazandı diye. Yani kendi eğitim düzeylerinin altındaki pozisyonlara razı olarak gidiyorlar. E, kim ülkesini bırakmak ister ki? Hele ki bu kadar güzel bir ülkeyi. Yani üzücü olan bu tarafı herhalde.
Yani şimdi Cumhurbaşkanı söylediklerinin tam tersini söylüyorsunuz. Çünkü Erdoğan diyor ki Türkiye artık eğitimde cazibe merkezi haline geldi. Yurt dışından bize okumaya geliyorlar diyor.
Geliyorlar evet, ama gelenlerin hangi bölümleri okumak için geldiği ve hangi ülkelerden geldiği önemli.
Erasmus için geliyorlar.
Yani Avrupa'dan, Amerika'dan mı geliyor, başka ülkelerden mi geliyor? O son derece kıymetli tabii. Ya eğer biz bilim ve teknoloji üreten bir ülkeysek, evrensel bilime katkı sağlıyorsak, e, ki iki bin altı, iki bin altı yılından sonra şu anki üniversitelerin yüzde ellisi mesela bakıldığında iki bin altı yılından sonra açılmış Zeynel Bey. Ama evrensel bilime sağladığımız katkı da iki bin altıdan sonra azalıyor.